SQL Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle SQL Server'da tüm drop if exists kullanımlarını inceliyor olacağız. Drop if exists kullanımı SQL Server'da eğer içeride böyle bir obje varsa o objeyi kaldırmada kullanılan bir yapı. Yani şöyle ki sizin elinizde bir tablo var ve bu tablonun var olup olmadığını en başta bilmiyorsunuz diyelim. Bunu kaldırmak için drop if exists kullanarak bu işlemi yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki eğer benim içeride herhangi bir tablom varsa bu tablomu drop et. Yoksa zaten herhangi bir şey yapmıyor. Bulunamadı hatası döner en kötü. Ve sizin işleminizi sonuçlandırır. Şimdi bu drop if exists kullanımı SQL Server 2014 ve aşağısında, yani 2016'nın aşağısında çalışmaz. 2014'te çalıştıramazsınız. 2014 için farklı bir komut ile bu işlemi yapıyorsunuz. Object ID kullanarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Ama 2016 ve üzerinde bunun kullanımı oldukça basit. Örnek olarak yapalım. Şöyle ki eğer elinizde bir tablo varsa şuradaki yapımı şey yapayım. SQL Server eğitimlerine getireyim. Drop diyorsunuz. Table diyorsunuz. Sonrasında if diyorsunuz. Exist. Tablonuzun adını yazıyorsunuz. Sadece bu kadar. Tablolarda bu şekilde yapıyorsunuz. Şöyle tablo tablo drop etmek. Tabloları bu şekilde drop ediyorsunuz. View drop ederken de aynı şekilde diyorsunuz ki drop diyorsunuz, view diyorsunuz, if diyorsunuz, exist, view'ınızın adını yazıyorsunuz. Şuraya da view drop etmek. Sonrasında index drop etme var. Index drop ederken de şu şekilde yapacaksınız. Yine aynı şekilde diyeceksiniz ki drop index if exist, indeksinizin adını yazacaksınız. Burada indeksinizin adı neyse onu yazacaksınız. İndekslerinizin adını öğrenebilirsiniz. Tablolarınızın içerisine girip bakabilirsiniz. Burada da indeks adı diyeyim. Şu an burada çıkmadı. Çünkü burada listelenmiyor bu şekilde. Prosedür drop etmek.
Prosedür drop ederken de bu sefer drop diyorsunuz, prosedür diyorsunuz ya da proc diyorsunuz. If exist diyorsunuz, exist diyorsunuz, prosedürünüzün adını yazıyorsunuz. Sonrasında fonksiyon drop etmek. Yine fonksiyon drop etmek işleminde bu sefer kopyalayayım. Fonksiyon drop etmek. Drop etmek. Şöyle ya kopyalamayayım. Drop diyorsunuz. Function diyorsunuz. Neyi yapacaksınız? If exist, eğer varsa neyi? Mesela bugünün doğum günü mü gibi. Şema drop etme. Şema drop etme işlemi de drop diyorsunuz. Yine şema if exist dbo mesela. Şemanızın adı. Trigger drop etme var. Diyorsunuz ki drop trigger diyorsunuz if exist trigger adı diyeyim buraya da. Foreign key drop etmek. Foreign key drop etmek biraz daha farklı oluyor. Şuraya foreign key drop etmek diyelim. Foreign key drop ederken de şu şekilde yapıyorsunuz. Drop diyorsunuz. Pardon. İlk önce alter diyorsunuz. Table diyorsunuz. Tablonuzu hangi tablonuz üzerinde foreign key drop etmek istiyorsanız onu yazacaksınız. Mesela örnek tablo diye bir şey olsun benim tablomun ismi. Sonrasında diyorsunuz ki drop constraint if exist diyorsunuz. Foreign key adı. Bu şekilde. Alter table deyip tablonun üzerinde bu işlemi yapacağımız için bu şekilde kullanıyoruz. Kullanıcı drop etmek. Yani user kullanıcı ya da user drop etmek diyelim. Kullanıcı ya da user drop ederken de diyorsunuz ki drop user if exist işte mesela dbo. Ve son olarak view drop etmeyi iki kere yazmışım. Tamam, bu kadar. Son olarak diyecektim ama hepsi bu kadar.
Eğer içeride varsa kaldırıyor. Yoksa zaten herhangi bir şey yapmaz. Yani en kötü şurada bir yerde hata verir. O hatayı da bir şekilde çözersiniz. Benim burada anlatacaklarım bu kadar. Nesne örnekleri üzerinde var olup olmadıklarını kontrol edip silmek için oldukça kullanışlı işlemler. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.